Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Emir. Eskiler zaten tanıyordur. İlk defa izleyen kardeşlerimiz bu kim oğlum diyorsa da yaklaşık iki bin on beşten beri YouTube'a gönül vermiş eski bir YouTuber, artık bu piyasaya tekrardan dönüyoruz. Arkadaşlar G T A beş Gerçek Hayat serimizde sokaklarda büyümüş bir karakterimizi canlandıracağız. Umarım bu seriyi izlerken çok beğenirsiniz. Lütfen like atmayı unutmayın. Like'lar çok önemli arkadaşlar. Like'lar çok çok önemli ve kanala abone kanala abone olursanız da çok sevinirim. Şimdi facecam'i kapatıyorum ve videoya geçelim. Ulan bu şehirde bizi ne kadar yordu be. Sen gel Vice City bir dünya iş yap. Sonra Los Santos'a gel, bakalım neler yapabileceğiz. Sen gel Vice City'de onca iş yap. Onca büyük işler yap. Tommy Vercetti'nin tetikçiliğini yap. Sonra ihanete uğra ve Los Santos'a gel. He. Neyse bakalım. Buradaki yapacağımız ilk işlerden birisi ne olacak? Havalimanı polisi de burada. Bizi bekleyen lavuk bu herhalde. Hey adamım, ne haber he? Merhaba dostum, hoş geldin. Büyük patron seni bekliyor ama dikkatli ol. Onunla konuşurken sakın üslubunu bozma. Tamam dostum, çok fazla abartıyorsun. Hadi görüşürüz. Anahtar üzerinde mi? Evet, anahtar üzerinde. Oğlum bunlar da ne ayakları ben anlamadım ki arkadaş ya. Şu radyoyu bir kapatalım. Mafya mısınız, teşkilat mısınız? Yan tarafta da polisler var. Arkadaşlar karakterimizin Los Santos hikayesi an itibariyle başlamış bulunmaktadır. Umarım izlerken hepiniz çok büyük keyif alırsınız. Şöyle içeriden mi sürsek? İçeriden sürelim ya. Sağ taraftan mı yolu veriyor? Bakalım bu şehirde işlerimizi büyütüp gerçekten istediğimiz konuma erişebilecek miyiz? Ve bu şehrin... Kardeş bir müsaade et geçelim de. He? Bir müsaade et. Yavşak. Bizim silahlarımız var mı? Hiçbir şeyimiz yok değil mi şu anda? Harbiden lan hiçbir şeyimiz yok ha. Şunu şuradan bir sollama yapıp gidelim. Şu büyük patronun malikanesine bir yaklaşalım. Uzaktan bir inceleyelim. Bu adam kimdir, nedir, neyin necisidir? Madem bu kadar zenginsin kardeş, bize niye böyle bir araba veriyorsun değil mi? Bu adamın evine de yaklaştık gibi. Bu adam bayağı zengin bir şey herhalde ya. Buralarda bir yerlerde oturduğuna göre. Burası zengin muhit he. Şuradaki şato... Şato gibi yer. Lan önce bir uzaktan baksa mıydık buraya? Lan tepeden bir çıkıp baksa mıydım önce bir? Vice'deki düşmanlarımızdan birisi olabilir mi yani? Bunların hepsine bir bakmak lazım. Şu evi bir inceleyelim. Kapıda bekleyen adamlar var. Kapıda iki üç kişi var. O kadar. Gelin bakalım. Kapıda çakarlı arabalar falan da var. Kim lan bu adam? Lan bir de devlete çalışıyormuş var ya, kapağı buraya attık mı? Baba şampiyonuz ya. Bizden daha iyisi yok. Ablam hayırdır nereye?
Dur bakalım, bize bir müsaade et ablam sen. Acaba burada çok değişik olaylar oluyor ya. Oğlum şerif falan bekliyor lan burada. Ben arabayı şöyle şuraya bir bırakayım. Arabayla bizi büyük ihtimalle içeriye almazlar. Merhaba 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 beyler. Merhaba merhaba. John Smith gönderdi beni. Evet, ben de memnun oldum ben de. Bunlar galiba çok arkadaş canlısı modeller değil. Oğlum burası neymiş lan böyle? Allah Allah. Burası çok acayip bir yer. Merhaba merhaba merhaba. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Değişik bir yer. Sıkıntı. Oğlum arabalara bak lan. Merhabalar. Buradan geçiyorum. Buradan içeriye giriyorum o zaman. Patron içeride seni bekliyor. E tamam, ben geçeyim içeri. Galiba şuradaki patron sanırım. Evet. Sanırım buradaki patron. Bakalım büyük patronla görüşmemiz bizim için hayırlı olacak mı diyordum ki her yerde adamları var lan. Beyefendi merhaba. Evet, seni gayet iyi bir şekilde duyuyorum. Yerdeki silahı aldın değil mi? Şimdi onu eline al. Nasıl? Silah güzel değil mi? Eğer bu şehirde bazı işler yapacaksın, büyük patronun gözüne girmen gerekiyor. Şimdi arabana bin ve arabanda G P S'te kayıtlı olan eve gidip içerideki zırhlı arabayı bizim gizli otoparkımıza getireceksin. Eğer bu görevi başarıyla yerine getirirsen büyük patron seni ödüllendirecek John Wick. Bu görevi yerine getireceğim. Vice City'deki yapmış olduğum işlerden zaten haberiniz vardır diye düşünüyorum. Var, var John. Bu yüzden zaten patron seni seçti. Başarılar dilerim. Kapıdaki arabada G P S işaretli dedi. Oraya gideceksin dedi. Gidelim bakalım. Lan kapıya da böyle bir araba bırakmışlar. G P S'te işaretli diyorlar. Olaya bak ya. Neyse gidelim bakalım. Bu Michael diye bir eleman var. Bu Michael'ın evinin yanındaki malikaneymiş. Burada bir zırhlı araba var ve bu zırhlı arabanın alınmasını istiyor. Ha? Bizim başımıza birazcık bela açacak gibi duruyor bu ama izleyelim ve görelim ha. Los Santos'ta gerçekten bir şeylere sahip olmak istiyorsak, evet, adamın daha verdiği arabayı daha taksidi bitmeden, evet, başımıza böyle bir bela açmamız gerçekten harika oldu. Arabayı çizdik. Şimdi bunun dediği yer neresi? Michael'ın evi dedi. Buradan girsek burası bizi oraya çıkartır mı? Çıkartır herhalde. Ee, evet, bahsettiği yer burası. Evet, yanlış işaretlenmiş olsa da sıkıntı yok. Normal bir vatandaş gibi geçelim abi buradan.
Şato burası. Oo. Bayağı bir kalabalık, bayağı bir kalabalık, bayağı. Nasıl yaparız şimdi biz bunu? İçerideki arabayı almamız lazım. Sanki şurada yol tarifi soruyormuş gibi geçsek nasıl olur? Evet, sanki bir inşaata gelmişiz gibi ha. Çok da fazla sırıtmadık ha. Hmm. otuz tane mermimiz var. Neyim ben? Özel asker falan mıyım kardeşim? otuz mermili bir silahla bunları yapacağız. Ne dedi? Buraya gel. Arabayı al. Bize getir. Tamam. O zaman başlayalım hadi. Şöyle bir. Bir yerden ateş yiyoruz. Uf. Harbiden John Wick misin be? Ulan o on tane mermim kaldı. Al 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 al. Şuradaki silahı al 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 al. Harbiden John Wick'im lan. Çabuk içeri git, içeri gir, içeri gir. Gir oğlum, gir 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 gir. Bizden istediği araba burada bir yerde olması lazım. Heh, araba bu, araba bu. Koş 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 koş. Ne dedi bunu dedi, bizim gizli otoparka getir. Bas abi, bas abi, bas abi. Kapat şu müziği, kapat. Bas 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 bas. Buradan uzayalım çünkü birazdan buraya polisler molisler gelecek. Oğlum bu arabayı da sen neyde kullanacaksın be kardeşim ya? Bir insan niye bu arabayı çaldırmak ister ki? Gizli otopark, gizli otopark. Hadi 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 hadi. Bas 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 bas. Çıkartmamız lazım abi bunu. Çıkartmamız lazım. Vinewood Tepesi, Vinewood Tepesi. Vinewood Tepesi'ne doğru gidelim. Abi böyle bir arabayı neyde kullanacaklar hiç bilmiyorum. Ama yani böyle bir arabayı da neyde kullanırsın? Bas abi, bas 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 bas. Ajan on dört orada mı? Aynen, Ajan on dört burada. Bir dakika.
Şöyle. İstediğin gibi arabayı getirdim. İşte burada. Sapasağlam. Ama bu iş bayağı ses çıkarttı. Polis bu işin peşini bırakmaz. Sen orasını hiç merak etme. Polislerin bütün kontrolü bizim elimizde. Şimdi kendini şehirde gizle ve bizden gelecek haberi bekle. Anlaşıldı mı? E buradan şehre ben neyle gideceğim? Bir araba falan getirseydiniz en azından ya. Bu kulübenin arkasında senin için bir motor var. Ona bin ve kaybol. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi bir şeymiş ha bu. Kask falan yok mu ya yanında? Neyse, izimizi kaybettirelim. Görüşürüz amigo. Bu olay bayağı bir ses getirdi. Sıkıntı çıkartacak. Kendimizi şehirde gizlememiz lazım arkadaşlar. Tamam, burası iyi. Buradaki odalardan bir tanesini kiralayıp burada kalabilirim. Evet. Arkadaşlar burada bir videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çok önemli bunlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.